üç bin üç yüz sekiz sayılı Çıraklık ve Meslek Eğitimi Kanunu'nun on üçüncü maddesine göre en az ilköğretim okulunu bitirmiş ve bir iş yerinde çalışan kişiler için çıraklık eğitimde haftada bir gün olmak üzere zorunlu teorik eğitimi verilecek.
Evet.
Konuyla ilgili açıklama yapan İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Baştürk, çıraklık eğitimde zorunlu olan teorik eğitim kayıtlarının yirmi sekiz Eylül tarihinde son bulacağını belirterek iş yerlerinde çırak olarak çalışanların bu tarihe kadar kayıtlarını yaptırmaları gerektiğini söyledi.
Bölgesindeki okullarına başvurarak kayıtlarını yaptırmaları gerekmektedir. Çünkü okullarımızda dersler hemen birinci günden itibaren başlamış durumda. Kitaplarımız dağıldı, bir problem kalmadı ve dolayısıyla öğrencilerimizin zaman kaybına uğramamaları için varsa kayıt yaptırmayan öğrencilerin kayıtlarını bekliyoruz. Bir diğer konu İnegöl hemşehrilerimize paylaşmak istediğimiz Halk Eğitim Merkezi'nde açık lise ve açık ilköğretimde okumak isteyenlerin müracaatları yirmi bir Eylül'de tamamlanacaktır. Velilerimizin veya ilgili öğrencilerimizin bir an önce Halk Eğitim Merkezi'ne müracaat bunu bitirip herhangi bir orta öğretim kurumuna devam etmeyen, sanayide çeşitli yerlerde çalışan gençlerimizin de Çıraklık Eğitim Merkezi'ne başvurarak oradaki eğitimden geçmeleri gerekmektedir. Bilindiği gibi Avrupa Birliği standartlarına göre iş yerlerinde çalışan kişilerin bilgili ve belgeli olmaları gerekir. Bu konuda sertifikalı olmaları gerekir. Belli bir eğitim sürecinden sonra iş yeri açabilecekler. Bundan dolayı bu durumda olan, iş yerlerinde çırak olarak çalışan, ilköğretim okulu bitiren gençlerimizin yirmi sekiz Eylül gününe kadar Mesleki Eğitim Merkezi'ne, diğer adına adıyla Çıraklık Eğitim Merkezi'ne başvurarak kayıtlarını yaptırmalarını bekliyoruz. yirmi sekiz Eylül sonra kayıt yapılmayacaktır. Bu konuda velilerimizin, ilgili öğrencilerimizin kayıt tarihini dikkate alarak bir an önce okullarına kayıtlarını bekliyoruz. Bütün öğrencilerimize, öğretmenlerimize başarılı bir dönem, başarılı bir yıl diliyorum. Teşekkür ederim.